Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bunlar ne? Bunlar bir kargo. Ee, sökümünü yaparken gösteremedim size. E, çünkü e, büyük bir kargo. E, bunları şöyle e, sıralayacağım tek tek. E, onların e, isimlerini de söyleyeceğim. Hem e, alan e, takipçim izliyorsa eğer buradan isimlerini ve türlerini öğrenmiş olur. E, bir de şöyle bir şey vardı. E, aslında e, başlangıç seti almayı düşünüyordu. Sonradan işte hani e, aynı cinsten birkaç tür e, olabilir diye farklı bir ücret yatırdı. Bunların sökümlerini yaptım. Eksik kalanları da inşallah tamamlayacağım. Bunları şöyle gazete serdim. Gazetenin üzerine tek tek ayıracağım. Kaç tür olduğuna bakacağım. Ona göre e, bilgi vereceğim. E, hem size tanıtmış olurum hem de tek tek görmüş olursunuz. E, hep beraber e, videoda izleriz. Şöyle hazırladım arkadaşlar. Tek tek şey yaptım. Cinslerine göre ayırdım. Ben şimdi tek tek söyleyeceğim size. Hem yeni başlayanlar ve bilmeyenler için de bir şöyle rahat rahat görme imkanı olur. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim sayfam güvenilir satış sayfasıdır. Yasaldır arkadaşlar. Vergime dahil bir sayfadır. Vergimi düzenli ödeyen kişilerdenim. Yani yasal satış sayfasıdır. Onun için tereddüt etmeden sipariş oluşturabilirsiniz. Bunu buradan belirteyim. Sipariş vermeniz için de Instagram hesabıma ulaşmanız gerekiyor. Oradan ben size fiyat, ebat, türlerine göre liste veriyorum. Fiyat veriyorum. Ya da siz liste hazırlayıp o listenize göre de boyutlarına göre fiyatlandırabiliyorum arkadaşlar. Ee, yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Abone olan arkadaşlarımız, yeni başlayanlar oluyor. E, almakta tereddüt edebilenler oluyor. Onun için şöyle küçük bir özet geçmek istedim. E, ayrıca e, bizim e, Trendyol Çiçek Sepeti, N on bir nokta com'larda da mağazalarımız var. Oradan da e, satış yapıyorum. Bunu önceden de bilenler e, var. E, takı satışlarım da oluyor. E, isterseniz e, oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi e, türlere geçelim arkadaşlar. Şöyle bakın, tesbihim vardı. Bu alacalı bir tesbih. E, şöyle Sonra şöyle bakın benim e, burada kırmızı kırmızı kızlarım, al yanaklı bal yanaklılar var. Şurada pembe sedumlar. E, bu da e, kırmızı burun dediğimiz palyanço. E, şöyle var. E, şu tür biliyorsunuz bunlar özel türler. Böyle e, kenarları e, kırmızı kırmızı oluyor. Seranın içinde olduğu için fazla kızaramadı bunlar. E, seradan çıkardım ama e, tabii biraz soğuk yemesi gerekiyordu. E, bu türümüz var. Bir de e, Orbiculata, Orbiculata o. E, bir de bak bakın onun şöyle tombiği var. Bu da çelik. Şöyle. İkisi birbirinden farklı. Aynı e, aileden ama şöyle bu tombik daha böyle morumsu oluyor bu. Şu da morarıyor ama şu kenar e, biyeleri daha belirgin oluyor. Sonra şöyle bir e, türüm var. Bu da çok güzel özel türlerden, böyle alacalı alacalı, bakın şurada göstereyim. Alacalı alacalı renklenen tür. E, bu büyük boy arkadaşlar aslında ama tabi yapraklarını kış olunca biraz döktü. E, tam e, böyle toparlanacakları zaman, hatta bakın şuradan da, bakın hem şuradan hem de şuradan bebek patlatıyor arkadaşlar. İki yerden anaç boy aslında bu. Kapanmış, büyümeye de geçecek. Hatta şurada da bir tane bebişimiz var bakın. Sonra e, benim şöyle kırmızı tavşan kulağım. Şöyle e, bu da değişik bir kaktüsün. Bu tamamen moraran bir tür arkadaşlar. E, bu bende varsa kaçırmayın derim. Yani bunlar da özele giriyor. Çok güzel türler. Şu Mirinea. Bakın şöyle göstereyim. Mirinea. E, şu kroma. Bu renklenen kroma. Alacalı olan verigatalı. Bu da artık bebekliyor. Şu yaprağını atalım. Bebekliyor şuralarından. Anaç. Bakın gövdeden de bebeği geliyor. Şurası biraz zedelenmiş ama toparlar kendisini. Şöyle derin dikilirse toparlayacaktır. Yapraktan da çok güzel çoğalan bir tür. Ee, yeni katılan arkadaşlar belki bilmeyebilir. Ee, yapraktan çoğalan türlerimiz. Bu özel türlerden burada iki kök var. Bunlar da artık anaç. Şöyle göstereyim. Bu tamamen siyahlaşan bir tür ee, arkadaşlar. Ee, bundan da epey talep gördü ee, satışlarım. Ee, harika bir tür. Ee, böyle yapraktan üreyenler var. Bir de çelik dediğimiz tür nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle e, kellesini aldığımız türler. Bunları da kuru toprağa koyarsanız e, çabuk köklenecektir mevsiminde.
Şu türüm bakın bu renk alıyor tamamen. Ee, bu türün adı küçük ayıniyum. Bu unuttum adını arkadaşlar. Bunu da çelik koymuştum. Bu da yakında köklenir. Şöyle. Bakın bu kristat. Bu da pembeleşen bir tür. Kristatlar biliyorsunuz değerli türler. E, bunu aklınızdan çıkarmayın. Benim kocaman e, kristat devasa olmuş kristatımın yavrularından arkadaşlar. E, çoğu kişiye de gönderdim. Böyle başlangıç setlerinde çoğaldıkça gönderiyorum. Bakın özel türlerden verigatalı para ağacım böyle pembiş pembiş olan e, bir türdür bu. Bu da çelik. E, bu da çabuk köklenen türlerden. Direkt kuru toprağa değil de nemli toprağa, toprağa koyabilirsiniz. Bunu çabuk kökleniyor. Benim meşhur pembiş graptolarımdan biliyorsunuz bu graptolarda özel türlerden. Sadece e, bu kadar boyutuna ben yüz yüz elli e, diye satan arkadaşlar gördüm arkadaşlar. E, şöyle göstereyim. E, ve ben çoğu başlangıç setlerine de koyuyorum. E, böyle e, fiyatı e, farklı ödenmiş e, kargolarıma da boyutları büyük seçiyorum arkadaşlar. Çünkü e, boyut olarak e, büyüdükçe fiyatı da farklı oluyor. Şu da Krasula ailesinden ayı pençesi dediğimiz türlerden arkadaşlar. Bu da e, çok güzel çiçekler olan bir tür. Bu da çabuk köklenen ve yapraktan üreyen türlerden. Bakın benim meşhur Pollux'un yumuş yumuş oluyor. Yumuş yumuş oluyor. Şöyle göstereyim. Biraz gölgede kaldığı için çabuk büyümüş. Kapanmamış. Bu da çok güzel türler arasında. Biliyorsunuz bu semperviumlar ölüm çiçeği dediğimiz ölümsüzlük e, manasına gelen bir ismi e, var. Çok güzel bir tür. Çok bebekleyen, böyle sarkıcı bir e, saksıya aldığınızda etrafından bebekleri sarkan çok güzel türler arasında. Bir tane özel tür kaktüsüm vardı. Ondan koydum. Ve benim bakın nasıl güzel bir formda. Görüyor musunuz arkadaşlar? Benim perle, özel perlelerimden. Şöyle şu an Magic Red mi? Yok. Ee, hangisi olduğunu bilemedim. Ama bu özel. Bakın açılmadı. Sulandıkça biraz daha açılıp çabucak büyüyecek arkadaşlar bu. E, bu türler e, gayet büyük arkadaşlar. sekiz buçuk santim olan türler. Elime alınca böyle e, küçük gibi geliyor olabilir ama değil. Küçük değil arkadaşlar. Bunlar büyük türler ve anaçlar artık. Şöyle tütübaz koydum.
Şu türde çok güzel bebekleyen türler arasında. İnşallah bunun anacını da böyle yaprakları kurumuş, alttan bebekleri gelmiş. Ee, onu temizleyeceğiz beraber. Onun videosunu da çekeceğim. Şöyle buz çiçeği koydum. Bu da seradaydı. Gayet e, çok şöyle dolu dolu. Tohumu da vardı hatta bunun şurada, evet, bir tane tohum kesesi de var. Şöyle yakut kolyesi bol bol ve benim meşhur özel türlerden Vera Higgins'ler. Bunları bile e, başlangıç setlerine koyuyorum arkadaşlar. Vera Higgins'ler de özel türler. Şu öbeği e, iki yüz yüz elliye alırsınız başka yerden ama ben e, genelde uygun fiyatlı verdiğim için e, çabuk çoğalıyor. Hem böyle alacalısı var bende, hem de böyle kızaranı var. iki üç tür grapto var arkadaşlar. Bronza değil bu arkadaşlar. Özel Vera Higgins'lerden böyle kıpkırmızı olan türler arasında şöyle bir öbek, bir saksı dolusu kendisine koydum. E, fiyatı farklı ödediği için e, böyle e, çok olan türlerden birkaç tane fazla koydum. Biliyorsunuz e, benim şu da Aqualis. Bakın benim böyle Aqualis'im çok bereketli bir tür. Yerini sevdi mi? Bakımını güzel yaptınız mı? Gayet güzel bebekleyen, e, çok güzel renklenen e, bir tür. Bunu da böyle askılı saksılara koydunuz mu sarkan bir türler arasında e, görsel şölen yaşatır size. O kadar e, güzel. Hem yapraktan ürüyor hem gövdeden veriyor. Yapraktan e, çoğaltması biraz meşakkatli olabilir ama şu e, etrafından çıkan bebekleri aldınız mı daha kolay e, çoğalacaktır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, bu türlerim de böyle e, gittiği yere güzellikler götürsün inşallah. E, daha ben e, bunun görselini atacağım kendisine. E, üstüne ekleme yaptıracağını söyledi. Hemen göndermeyin dedi. Biliyorsunuz seçim e, zamanı. E, kargolar tatile girecek. Cumartesi pazara denk geliyor arkadaşlar. Onun için e, biraz daha e, seçeceği türler varmış kendisinin. E, onları da seçtikten sonra e, biraz daha ekleme yapıp üstüne fiyat koyup fiyatını ödemişti ama e, tekrar e, tabii bu türleri <laughs> görünce e, çok beğendiğini e, söyledi. Allah razı olsun. Hepiniz de çok beğeniyorsunuz. Biliyorsunuz benim bitkilerim gayet sağlıklı ve hiçbir ilaçlama ve vitamin hiçbir şekilde vermiyorum E, sukulentlerime. E, daha e, bir kere böcek ilacı yaptım iki senede e, ve hiçbir böceklenme olmadı. Sadece ilk aldığım sene, e, başladığım sene bir tane bitkimde bir böceklenme olmuştu. E, onu da o bitkiyi ilaçlamıştım.
Ve şimdi bakın gayet kusura bakmayın arkadaşlar. İnanın nerede kaldığımı hatırlayamadım. E, telefon çaldığı için kapattım. E, şey diyordum. Gayet sağlıklı bitkilerim var diyordum. E, bunlar sadece bakın arkadaşlar e, hayvan gübresi. E, biliyorsunuz e, hayvan gübresi ve e, torf varsa elinizde, kendim yapıyorum torfu. E, ya da hazırda alabiliyorum ben e, topluca çuvallarda torf. Ondan sonra kokapet çok az miktarda. E, genelde hayvan gübresinin çok sağlıklı bir şekilde büyüttüğünü gördüm. E, arkadaşlar kompost da öyle. E, gayet güzel büyütüyor bitkilerinizi. E, gübre olduğu için de fazla komposta da gerek kalmıyor. E, ve yıllanmış bir e, gübre arkadaşlar. E, koyun gübresi. Hmm, eğer yaş olursa bitkilerinizi çok kötü bir şekilde yakabilir. E, benim neredeyse iki seneliktir bu gübreler. Yani iki senelik yıllanmış. iki yıl üst üste zaman geçirmiş. E, yanmış, güneşte yanmış tamamen e, gübredir. E, yaş değildir. E, isteyen olursa gübre gönderebilirim arkadaşlar. Toprak satışım vardı. E, fakat toprak satışında e, kargo çok yüksek meblağlara gittiği için toprak satışımı durdurdum ve çok e, yorucu oluyor benim için. Biliyorsunuz e, kestane torfuyla beraber karışık e, satıyordum. Şu an e, satışım yok arkadaşlar. E, buradan da söyleyeyim. Çok böyle e, toprak siparişi vermek isteyen oluyor ama geri çeviriyorum. Kusura bakmayın. E, çok gönderdim. İsteyenler de yüz litre iki yüz litre istiyor. E, ve çok me- meşakkatli oluyor benim için. E, onun için toprak satışımı durdurdum. E, şöyle bakar mısınız? Dam koruğu dediğimiz gayet tombik tombik ve kocaman arkadaşlar bakın. E, böyle bu sene bakamadım çok bitkilerime. E, baksaydım emin olun e, daha fazla e, üretim yapabilirdim. Bunun sebebini yakında açıklayacağım. Sürekli videolarımda söylüyorum. E, ama şimdi e, <laughs> söylemeyeceğim. Biraz daha sabredin. E, merak edin, ondan sonra e, tabii ki e, sizinle de paylaşacağım arkadaşlar. Bakın çok güzel bir tür. Evet, e, videomu e, hemen yayınlamayacağım. E, istediği türlerde tabii ki varsa e, onları da ekleme yapıp konuştuktan sonra üstüne videosunu çekip e, artık e, yayınlarım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kargomuzun devamını yapıyoruz. Uğur Şen e, Bey'e diyelim, bilmiyorum, belki hanım da olabilir. Kendisi ismini tam net sormadım. E, kargomun devamı birkaç daha isteği var demiştim. Onları ekleme yaptım arkadaşlar. Şimdi söküm yapacağız. Bakın şu beş buçukluk saksı boyutunda Bangkoklu. Benim Bangkoklular e, dediğim gibi uyanışa geçtiler ve e, büyüyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldular. Muhteşem bir Bangkoklu. Şuradan bir tane daha şöyle küçük yarana hediyesini koyalım. Bir şuradan e, şunu alalım tepsisini. Bu majör pıtırcık arkadaşlar, biraz daha iri olan ve renkleneni. E, bunu saksısıyla göndereceğim. Böyle aldı. E, şöyle pikrus. Bakın çok güzel. Bir de Lovely Rose istedi. Lovely, Lovely Rose da bu boyutuna göre da artık anaç olma yolunda. Bunu da söktük. Devam. Bir de şu sedum palmeri arkadaşlar, çiçeğine bakar mısınız? Sapsarı çiçeği var. Bunu da ay şöyle tamamını aldı kendisi. Bir de Clavatum arkadaşlar. Clavatum için ben bıçak getirmem lazımdı ve getirmemişim. Ee, arkadaşlar iki dakika kapatmam gerekiyor. Bunu beraber keselim. Evet arkadaşlar, geldim ve buradan çelik sedum clavatum alacağız. İnşallah yaprağını kırmamaya çalışırım ama şöyle iki tane çelik alalım. Biraz dilim kesmeye çalışıyorum. Evet. Bakın zaten bunların kellesini alacaktım arkadaşlar. Şöyle çok güzel. İki tane de bundan söktük. Şöyle az şunları göstereyim. Allah'ım yerim ben sizi. Bunlar biliyorsunuz özel türlerim. Bakın morarmış, çok güzel. Kristatım. Şu yazık kendinden geçmiş. Bunun bir bakıma ihtiyacı var. Burada da var klavatun. Klavatun muydu bu? Yok. Başka bir şey miydi? Hatırlayamadım.
Buradaki asıl çiçeğimi göstereceğim. Bakın Siboldi verigatalı. Arkadaşlar her yeri pıtır pıtır artık bebeklendi. Şu kuru dallar temizlenecek. Alınacak. Çiçek açtı geçti artık. Ee, U B hayırlı olsun diyelim. Sürttüm türle. Çok güzel. Büyük bir kargo aldı kendisi. Güzel günlerde büyüsün. Bakın çok güzel. Sedum palmerinin her yeri bebekli. Atak gösterecek. İnşallah böyle güzel güzel büyütür. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.